Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben Seyhan.
Bugün sizlerle beraber korkutucu ülkeye gireceğiz. Hadi videoya başlayalım.
İçeri girdik arkadaşlar. Şu an sessiz olalım. Arkadaşlar. Arkadaşıma kapıyı açıyorum. Gel, gel çıkalım.
İçerisi de güzel, içerisi de böyle. Korkutucu ülkeye girdik. Korkunç bir şeyler olacak mı acaba? Ay, o ne?
Işığı kim yaptı?
Işık nereden çıktı lan? Oho. Bakalım içerisi nasılmış?
Ah, düşüyordum.
Aha, örümcek ağları var burada.
Geliyor.
Örümcek ağları. Gösterelim şu. Aha.
Bismillah.
O ses ne lan? Tekrar çıkacak mı acaba? <laughs> O ne lan?
Bilmiyorum.
Aha.
Örümcek ağları ne güzel.
Patates var lan. Burada birisi yaşıyor galiba.
Örümcek ağları.
Örümcek ağları var.
Bir şey bakalım.
Bu ne? Bisiklet de var bir. Kim yaşıyor burada? Bu da yatağı galiba. Koltukta yatıyor. Bu da kapısı.
Şurada da bir şey var.
Gizemli. Aa. Aa, bunlar da mutfak. Aa, burada şey işte çeşmesi. Aa, bak çeşme şu. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abdühü. Aşağıda sesler geliyor.
O sesler ne lan? Belki ses çıkmıyor olabilir. İçeride bu. Burada kimse yok galiba. Kim geliyor lan? <laughs> O ne? O kimdi? Kimdi lan o?
Sopa al, sopa, sopa, sopa.
Sopa al, sopa.
Aha bak.
Al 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 al. Koş. Koş koş. Koş lan koş.
Nerede bakalım, gel gel.
Tam çıkalım bari. Evet, çıkıyoruz.
Hayır.
Kapıyı gösterelim. Bakalım kapı gözüküyor mu? O ses ne lan?
Çık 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 çık.
Dur dur dur. Bir saniye. Her neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.